Teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hikmet Bey ve eşi Fatma Hanım Almanya'dan e, zaman zaman ülkemize veya ülkelerine ziyarete geliyorlar. E, bir nedenden dolayı tanışmıştık kendisiyle. E, kendisi gerçekten çok ciddi bir hayırsever. E, zaten ne kadar duygusal olduğu açıkça görünüyor. E, bu yardımseverliğine biz yol gösterdik. Ee, yaklaşık iki yıldır, yani üst üste iki yıldır kendisi engellilerimize akülü araba e, bağış yapıyor. Biz de bu engelli yurttaşlarımızın tespitlerini yapıp e, kimlere verileceğini yol gösteriyoruz. O açıdan e, çok güzel vatandaş belediye dayanışması altında e, engellilerimize çok hayırlı işler yapılıyor. Hikmet Bey'e, eşi Fatma Hanım'a ben sonsuz teşekkürler ediyorum. Gerçekten bu kadar ülkesini seven, vatandaşlarını seven, hayrı seven insanların olması bazen çok karamsarlığa kapıldığım noktalarda bizim yolumuzu açıyorlar, aydınlık oluyorlar. Çok teşekkür ediyorum.
Başkanımdan o kadar memnunum ki e, benimle beraber kapı kapı dolaşıp e, yardıma muhtaç olan kimselere
Yardımcı olun.
gereken, gereken imkanları sağladı. Bunun için çok teşekkür ederim. Ayrıca belediyenin elinin uzun olması bana büyük yardım oldu. Benim yetişemediğim yerlere onlar yetişti. Başkanıma çok teşekkür ederim. Sevgi ve saygılarımı sunarım başkanım. Hayırlarımız devam edecek. Bu birlikler olduğu müddetçe beraberce çalışacağız. Vatandaşlarımıza yardım edeceğiz elimizden geldiği kadar.